Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş T V ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını, manşetlerini sizlerle buluşturacağız diyelim ve bültenimize geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Erzurum'da düzenlenen mitingde konuştu. Erdoğan tek parti zihniyeti terör örgütü uzantılarıyla el ele vererek pusuda bekliyor dedi.
Milletimizin bu kutlu davasının birilerince pazarlık masalarında meze yapılmasına gönlümüz razı gelmez. Kimsenin şahsıyla meselemiz yoktur. Üzüntümüz kazanarak davasına katkıda bulunmak yerine sırf pazarlıkta el yükseltmek için kaybettirme anlayışıyla altılı masalara oturanlaradır. Darbeden terör saldırılarına, sokak olaylarından partimizin kapatılma davasına kadar nice zorluklara göğüs gerdik, nice badireler atlattık. Son olarak on beş Temmuz darbe girişiminde iki yüz elli üç şehidimizin kanı pahasına istiklal ve istikbalimize sahip çıktık. Tek parti faşizmi kalıntısı zihniyet, terör örgütü uzantılarıyla el ele vererek pusuda beklediğini her fırsatta ispatlıyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş iftar programında konuştu. Gündemine ise Filistin'i aldı. Egemen bir Filistin devletinin kuruluşunu görmek inşallah hepimize nasip olacaktır dedi.
Eninde sonunda bu Ramazan günü hepimiz üzülüyoruz. Ben konuşurken ızdırap çekiyorum. Bunları söylemenin bile ne kadar ağır geldiğini inanın ki kelimelerle ifade etmemiz zordur. Ama sonuçta şuna inanıyorum ki İsrail ve bu Netanyahu ve çetesinin elinde yaptıkları bu soykırıma varan katliamlarla nihayetinde sonu olmayan bir yola girmiştir. Çok net bir şekilde Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ortaya koyduğu Uluslararası Adalet Divanı'ndaki bu davanın sonunda öyle görünüyor ki İsrail yönetimi için ve Filistin davası için yeni bir dönemin başlangıcı olacaktır. İnşallah altmış yedi sınırlarında başkenti Kudüs olan, bütünüyle toprak bütünlüğü sağlanmış, yani o sokaktan öteki sokağa geçmek için İsrail makamlarından izin alınan ya da İsrail polisinin insafına terk edilen bir Filistin değil, tam manasıyla toprak bütünlüğüne sahip çıkan egemen bir Filistin devletini kurulduğunu görmek inşallah hepimize ve bütün insanlığa nasip olacaktır.
Ordu İl Sağlık Müdürlüğü'nün yayınladığı iki bin yirmi üç yılı raporuna göre Ordu'da sekiz milyon hasta muayene oldu. Bir yılda Ordu'da sekiz milyon hasta muayene oldu. Ordu İl Sağlık Müdürlüğü iki bin yirmi üç yılı verilerini açıkladı. Muayene edilen hastaneden yeni göreve başlayan sağlık çalışanlarına, yapımı devam eden sağlık kuruluşlarından organ bağışçısına kadar birçok istatistik açıklanan verilerde yer buldu. Müdürlük tarafından açıklanan rapora göre Ordu'nun on dokuz ilçesinde hastanelerde beş milyon iki yüz altmış üç bin beş yüz kırk dokuz kişi, aile sağlığı merkezi ve toplum sağlığı merkezlerinde üç milyon yüz yirmi dokuz bin iki yüz doksan beş kişi olmak üzere toplamda sekiz milyon üç yüz doksan iki bin sekiz yüz kırk dört hasta muayene oldu. Ağız ve diş sağlığı alanına başvuran iki yüz yirmi sekiz bin yedi yüz altmış dokuz hastaya da şifa olundu. iki bin yirmi üç yılı içerisinde ise Ordu'da yüz yetmiş uzman tabip, dokuz uzman diş tabibi, otuz dokuz pratisyen tabip, on üç diş tabibi ile yüz yetmiş iki tıbbi sekreter göreve başladı. Ordu'da geride kalan yılda on dokuz ilçede toplam yüz yetmiş beş bin iki yüz doksan dokuz ameliyat gerçekleştirildi. Ordu'da organ bağışçı sayısı ise on üç bin yedi yüz doksan beş oldu. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı adayı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Akkuş ilçesinde büyük bir coşkuyla karşılandı. Davul zurnaların çaldığı, meşalelerin yandığı ziyarette Akkuşlular, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı adayı Doktor Mehmet Hilmi Güler'i büyük bir coşkuyla karşıladı. Vatandaşların yoğun ilgisiyle adım atmakta zorlanan Başkan Güler, Akkuşluları tek tek selamladı, karşılama adeta mitinge dönüştü. Burada Akkuşlulara hitap eden Güler seçim mesajları vererek otuz bir Mart'ta bazılarını sandığa çivileyeceğiz dedi.
Allah'a hamdolsun ki şu ana kadar verdiğimiz tüm sözlerimizi yerine getirdik. Ve burada İsa Demirci kardeşimizle birlikte çok güzel bir beş yıl yaptık ki bunun iki yılı hastalıkla, pandemiyle geçti. Bir yılı depremin etkileriyle geçti. Biz aynı ekibiz ve bu bin yıllık davanın erleriyiz. Onun için bizim davamız pazara kadar değil, mezara kadar arkadaşlar. Ve sandığa çivileyeceğiz bazılarını.
beş yıl içerisinde Akkuş'a yedi yüz milyon liralık yatırım yaptıklarını ifade eden Başkan Güler, yeni dönemde yapılacak yatırımların da müjdesini verdi.
Bugünün parasıyla yedi yüz milyon liralık e, yatırım yaptık. Söz verdik, özellikle hanımlara dedik ki doğalgazı getireceğiz dedik, doğalgazı getiriyoruz ve yaygınlaştıracağız. Gene hanım kardeşlerimizin hayatını kolaylaştırmak için kreş açacağız burada. Argan Göleti'ni tamamladık, onun etrafına turistik şeyler yapacağız. Bungalov evler vesaire yapacağız. Ahşap O S B'yi Akkuş'ta açacağız. Gençlerimize iş imkanı çıkacak. Akkuş Kumru yolu biliyorsunuz Bunu da asfalt yapacağız size.
Güler, Cumhurbaşkanımıza bir telefon kadar yakınız dedi.
Cumhurbaşkanımız bizim bir telefon kadar yakınımızda. Bütün bakanlar arkadaşımız. Onlar bazen diyorlar ki sen gelme diyor, yorulma biz gelelim diyorlar. Bakanlar kendisi geliyor buraya. Yani o bakımdan böyle bir avantajımız var.
Miting sonrası Başkan Güler Akkuş ilçesinde sokak sokak dolaştı. Güler Akkuşlularla birebir temas kurarak vatandaşlardan destek sözü aldı. İYİ Parti Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Enver Yılmaz seçim çalışmalarını Altınordu ilçesinde gerçekleştirdi. Yılmaz Çarşamba Pazarı ve eski stadyum çevresinde esnaf ziyaretleri yaptı.
Kardeş ne haber? Ne var ne yok? Erkencisin ya benim gibi. Kardeş nasılsın?
Enver Yılmaz saha çalışmalarını sürdürüyor. Her gün farklı bir ilçede seçim çalışmalarını gerçekleştiren İYİ Parti Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Enver Yılmaz bu kez Altınordu ilçesindeydi.
Ne var ne yok?
Vallahi enerji dolusun. Çok takip edip çok güzel.
Ha, estağfurullah. Sağ ol.
Vallahi helal olsun. Çok hoş var.
Destek var mı?
Olmaz mı?
İyi.
Başkan adayı Yılmaz ilçede ilk olarak Çarşamba Pazarı esnafını ziyaret etti.
Teşekkür ederim başkanım.
Hayırlı işler.
Nasılsınız? Allah razı olsun. Sağ olun.
Ne var ne yok?
Çok.
Enver Yılmaz sonrasında ise eski stadyum çevresinde bulunan esnaf ve vatandaşlarla da bir araya geldi.
Özlettiniz kendiniz ya.
Ha vallahi ya. Kaç sene oldu?
Başlayın artık.
Başkan adayı Yılmaz sekiz on Temmuz tarihlerinde Ordu'da gerçekleşen sel sonrası köprünün ayaklarının atıklarla dolmasıyla taşkın yapan Bülbül Deresi üzerinde de incelemelerde bulundu.
En son büyük sel sonrası maalesef halen selin izlerinin Altınordu'dan silinmediğini gördük. Malumlarınız yukarıdaki köprünün ayaklarının tıkanmasıyla birlikte oluşmuş olan sel buradaki korkulukları da yıkmıştı. Çok basit bir şekilde müdahale edilmesi gereken bu alanlara halen bir korkuluğun dahi yapılmaması şehrimiz adına ne kadar üzüntü verici. Bugün gözlemlediğimiz çarşamba pazarından sonra bu bölgelerin viraneliğini özellikle Büyükşehir Belediyesi'ne mekanından seslenmek suretiyle tekrar ediyorum. Allah izin verirse otuz bir Mart sonrası kaldığımız yerden devam etmek suretiyle bütün eksikliklerimizi hızlı bir şekilde gidermiş olacağız.
Altınordu Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Aşkın Tören otuz bir Mart yerel seçimleri kapsamında bu kez Saraycık ve Gerce Mahallesi'ndeydi. Talepleri bir bir dinledi, çözüm önerileri sundu. Ardındansa yeni sanayi sitesinde esnafla bir araya geldi.
Çakıllamanı söz hemen yaptıracağım.
Altınordu Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Belediye Başkanı adayı Aşkın Tören yaklaşan yerel seçimler öncesinde Saraycık Mahallesi'ni ziyaret ederek mahalle sakinleriyle bir araya geldi. Mahalle sakinleriyle samimi bir şekilde sohbet eden Başkan Tören, Mahalle halkının görüşlerini dinleyerek sorunları yerinde tespit etti. Başkan Tören sorunları dinlemek ve çözüm üretmek için burada olduğunu ifade ederken Altınordu'nun her mahallesinde olduğu gibi Saraycık Mahallesi'nin de gelişimi ve refahı için çalışmalarını sürdüreceklerini kaydetti. Halkımızın taleplerini göz önünde bulundurarak daha yaşanabilir Altınordu için gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz dedi. Mahalle sakinleri ise Başkan Tören'in ziyaretinden memnuniyetlerini dile getirerek kendilerine verdiği destekten dolayı teşekkür ettiler. Başkan Tören Saraycık Mahallesi'nin ardından ziyaretlerini Gerce Mahallesi'nde sürdürdü. Mahalle sakinlerinin beklenti ve taleplerini dikkatle dinleyen Tören, mahallenin ihtiyaçlarına yönelik çözüm önerilerini paylaştı. Ziyaret sırasında konuşan Başkan Tören, Gerce Mahallesi'nin önemli bir potansiyele sahip olduğunu belirterek mahalle sakinlerinin katılımıyla daha da gelişeceğine inandığını ifade etti. Tören, mahalle sakinlerine belediye hizmetlerinden en iyi şekilde faydalanmaları için çalışacaklarını ve mahalledeki yaşam kalitesini artırmak için ellerinden geleni yapacaklarını vurguladı.
Dün olduğu gibi bugün de çocuklarımızın hem sosyalleşmesi, hem bilgiye erişmesi, hem uygulama alanıyla ilgili merkezimizin imkanlarından faydalanabilmesi adına üzerimize düşeni yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Gençlerimizle, kadınlarımızla ilgili projelerimiz var. Bakın, yapacağız demiyoruz, yaptık. Gelecek ay bir fabrika açılışı yapıyoruz. Kadınımız, gençlerimiz, işsizlerimiz ilk etapta altı yüz yedi yüz kişi iş bulsun diye belediye başkanı sıfatımla bu şehrin çocukları göç etmesin diye, ayrılık türküleri yakılmasın diye bir fabrika yaptık. Kreşler açıyoruz, kütüphaneler açıyoruz. Yoksulumuzun, garibimizin, gurebamızın, kimsesimizin, mesleksizimizin her birinin yanında olmaya çalışıyoruz. Bu arada kent merkezinde de altyapı hizmetlerimize kesintisiz devam ediyoruz. Çok şükür sorunun belini kırdık.
Başkan Tören son olarak ziyaretlerini yeni sanayi sitesinde sürdürdü. Burada sanayi sitesi esnafıyla bir araya gelen Tören talepleri bir bir dinledi, notlar aldı, yapılacaklar noktasındaysa otuz bir Mart yerel seçimler için destek istedi. Yeni sanayi sitesi esnafı Başkan Tören'in ziyaretinden memnun kaldı. Cumhuriyet Halk Partisi Altınordu Belediye Başkanı adayı Ulaş Tepe, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla bir araya geldi. İmamoğlu kardeşim Ulaş diyerek Ulaş Tepe'ye hem destek istedi hem de destek sözü verdi.
Ordu'ya, kıymetli hemşehrilerime İstanbul'dan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Çok sevdiğim e, Ordu'da e, müthiş bir gençlik enerjisi hissediyorum. Altınordu'da e, bence çok değerli bir yeni nesil belediyecilik başlayacak. E, göreve başladığından beri her anını takip ettiğim ve gururla izlediğim sevgili kardeşimin, e, Ulaş Başkanımızın Altınordu'da e, geçmiş dönem yaşadığı başarıyı katmerli şekilde büyüteceğine yürekten inanıyorum. Ordu'nun insanını temsil eder, Ordu'nun bütün enerjisini kendisinde görebileceğiniz ve ne istiyorsanız, nasıl bir ordu hayal ediyorsanız bence onu size sunacak bir e, kardeşim var burada. Yolu açık olsun. İnanın tüm birikimimizle, tüm kabiliyetlerimizle Ulaş Başkanımızın yanındayız. Onu destekliyoruz. bir Nisan'dan sonra e, Ulaş Başkanımızı seçin. Ona bu yetkiyi verin, bize müsaade edin. Görün bakın orduya neler yapacağız. Sizi kucaklıyorum kıymetli hemşehrilerim. Sevgiyle kalın. Ulaş Başkanım yolun açık olsun. Başarılar dilerim sana. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
AK Parti Aybastı Belediye Başkanı adayı İzzet Gündoğar Ramazan ayını esnaf ve mahalle ziyaretleriyle geçiriyor. Yerel seçimler için adaylar Ramazan ayının bereketinden faydalanarak vatandaşlarla buluşmaya devam ediyor.
Sağ ol ablam, hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
AK Parti'nin Aybastı Belediye Başkanı adayı İzzet Gündoğar da bu kapsamda Ramazan'ı esnaf ve vatandaşlarla geçirerek mahalle ziyaretlerini sürdürüyor.
Ben bu işi sizi ayrı seviyorum ama Gökdeniz oluşu oğlumun da ismi ya.
Gündoğar'a esnaf ziyaretlerinde meclis üyeleri ve adayları AK Parti ilçe teşkilatı da eşlik ediyor.
Sağ ol ablam, nasılsın, iyisin? Allah razı olsun.
Gündoğar Ramazan'ın manevi atmosferini değerlendirerek esnaf ziyaretinde bulunuyor ve vatandaşların karşılaştıkları sorunları dinliyor.
Merhaba başkanım. Merhaba, nasılsın, iyisin? Merhaba. Ne bu? Sattın ne kardeşim?
Mahalle ziyaretlerinde ise yerel halkla doğrudan temas kurarak onların beklentilerini ve taleplerini dinlemeye özen gösteriyor.
Allah razı olsun.
Mahalle ziyaretlerinin yanı sıra esnafın da Ramazan ayı boyunca işlerini sürdürdüğünü belirten Gündoğar, esnafların da ekonomik ve sosyal desteklerle güçlendirilmesi gerektiğini vurguluyor.
Ramazan ayının birlik, beraberlik ve dayanışma duygularını pekiştirdiğine dikkat çeken Gündar'ın Ramazan ayında esnaf ve vatandaşlarla gerçekleştirdiği bu ziyaretler seçim kampanyasının önemli bir parçası olarak dikkat çekiyor. Ulubey Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı adayı İsa Türkcan seçim çalışmaları kapsamında Çukur Mahallesi'nde mahalle sakinleriyle birebir görüşmeler gerçekleştirerek sorunlar noktasında çözüm önerilerini paylaştı.
Olsun, çok yaşa. Hoş geldin, sefa geldi.
Ulubey Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı adayı İsa Türkcan seçim çalışmaları kapsamında Çukur Mahallesi'ni kapı kapı dolaştı. Mahalle sakinleriyle birebir görüşmeler gerçekleştiren Türkcan, vatandaşların sorunlarını dinleyerek çözüm önerilerini paylaştı. Türkcan, Çukur Mahallesi'nde gerçekleştirdiği ziyaretlerde belediye hizmetlerinin daha da geliştirilmesi için projelerini anlattı. Vatandaşların ilgiyle karşıladığı İsa Türkcan, mahalle sakinlerinin beklenti ve taleplerini not alarak seçim vaatlerini bu doğrultuda şekillendireceğini belirtti. Çukur Mahallesi'nde yapılan ziyaretlerde mahalle halkının yoğun ilgisiyle karşılaşan Türkcan, halkın desteğini alarak belediye başkanlığı için yürüttüğü kampanyasını daha da güçlendirdiğini ifade etti.
Kapı kapı, hane hane gezip çalmadığımız kapı, sıkmadığımız el bırakmaksızın vatandaşlarımızı ziyaret edip teveccühler, güzel teveccühler, istek ve taleplerini de aynı zamanda alıyoruz. Tabii bugün arkamızda Çukurçongara Mahallesi'nde sosyal donatı anlamında baktığımızda Milli Eğitim Bakanımız, eski Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Okullarımızın yaşam merkezine dönüşmesinde çok ciddi bir emeği olmuştur. Çukurçongara okulumuzda bunlardan bir tanesidir. Malzemenin birçoğunu Milli Eğitim Bakanlığımızdan ve Ulubey Belediyesi olarak, Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak gerek taş duvarına, gerek çimentosuna, gerek kumuna destek vererek köy yaşam merkezlerini Ulubey'in çeşitli mahallelerinde olduğu gibi Çukurçongara mahallemize de hizmete dönüştürmek için muhtarımız ve mahalle halkımızla beraber var gücümüzle mücadele ediyoruz. Ben öncelikle teşkilat mensubu kardeşlerime ve belediye meclis üyesi arkadaşlarıma, gönüldaşlarımıza gönülden teşekkür ediyoruz. Her şey Çukurçongara için diyoruz. Biz her şey Ulubey için diyoruz. Ulubey yüzyılına hazırız.
İsa Türkcan'ın Çukur Mahallesi'nde gerçekleştirdiği ziyaretler seçim atmosferini mahallede canlandırırken, Türkcan'ın vatandaşlarla olan etkileşimi ve projeleriyle kazanmaya olan kararlılığı dikkat çekti. Milliyetçi Hareket Partisi Gülyalı Belediye Başkan Adayı Medet Sipahi, ilçenin takımı olan Gülyalı Bozkurt Spor karşılaşmasını taraftarlarla birlikte tribünden takip etti.
Merhabalar. Arkadaşlar bol şans hepinize, başarılar.
Başkan adayı karşılaşmayı taraftarla omuz omuza izledi. Milliyetçi Hareket Partisi Gülyalı Belediye Başkan Adayı Medet Sipahi mahalle ziyaretlerini sürdürürken bir yandan da sportif alanda da temsilcilerine destek olmayı ihmal etmiyor. Ordu birinci Amatör Lig'de Gülyalı Bozkurt Spor'la Kabadüz Belediyespor arasında oynanan karşılaşmayı Başkan Adayı Sipahi de tribünden takip etti.
Sporun ve sporcunun her daim yanında olduklarını söyleyen Medet Sipahi, tüm spor branşlarında da projelerinin hazır olduğunu ifade etti.
Gülyalı Bozkurt Spor'umuzu bugün Altınordu Karşıyaka Spor Kompleksinde izlemeye geldik. Takımımıza aynı zamanda izlerken de e, tam destek veriyoruz. Takımımıza buradan başarılar diliyoruz. Spor ve sporcunun yanında olacağımıza buradan her zamanki olduğumuz gibi takımlarımıza desteğimizi her zaman yanında olmak kaydıyla vereceğiz. Çıkmış oldukları bu yolda her iki takımımıza da başarılar diliyorum. Projelerimiz var. Futbol, voleybol, basketbol, handbol gibi e, sporcularımıza destek vereceğimiz buradan söz veriyorum.
Yeniden Refah Partisi Mesudiye Belediye Başkan Adayı Ahmet Yılmaz seçim çalışmaları kapsamında Güzelce, Aşıklı ve Topçam mahallelerinde ziyaretlerde bulundu.
Merhabalar, nasılsınız?
Yeniden Refah Partisi Mesudiye Belediye Başkan Adayı Ahmet Yılmaz saha çalışmalarını sürdürüyor. Başkan adayı Yılmaz ilçede girmedik mahalle, sıkmadık el, çalmadık kapı bırakmadı.
Buralar bizim hanelerimiz, buralar bizim e, köyümüz. Biz bu vadinin çocuğuyuz. Aynı tavanın balıyız.
Yılmaz ziyaretleri kapsamında ilk olarak Bayırköy Mahallesi'nde cenazeye katıldı. Ahmet Yılmaz sonrasında ise Güzelce, Aşıklı ve Topçam mahallelerini ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi.
Nasılsın?
İyi Allah'a şükürler olsun. Size sormalı.
Hamdolsun Allah'a iyiyiz.
Yılmaz otuz bir Mart yerel seçimlerinde vatandaşlardan destek istedi.
Bizler düştük yollara.
Yani sağlık olsun.
kırk beş elli gündür. Ne yapıyoruz? Yeniden Refah Partisi'ne oy istiyoruz. Ahmet Yılmaz'a oy istiyoruz.
Üç kere geldim zaten.
Bu bölgenin çocuğuyuz. Biz bu bölgenin insanıyız.
Biliyorum.
Artı e, Mesudiye'mizde karış karış gezmek suretiyle her bir kesimden, her bir siyasi partisi görüşü olanlardan oy istiyoruz.
Ben seni şimdi tanımıyorum ki. Daha önceden tanıyorum ben seni.
Tamam. Şimdi ne yapacağız o zaman? Seçimlerde Yeniden Refah Partisi'ne vereceksiniz oyu.
İnşallah, inşallah.
Bizleri iktidar edeceksiniz inşallah.
Vatandaşlar da başkan adayı Yılmaz'a çıktığı yolda başarılar dilerken tam destek verdi.
Halkın içinde hani halkın çocuğu, halkın adamı diyor ya, işte halkın adamı bu abi. Ahmet Yılmaz. Halkın adamı. Benim için görüşleri ne olursa olsun.
Belediye Başkan adayı Ahmet Yılmaz, Mesudiye'ye hizmet için yola çıktıklarını söylerken otuz bir Mart akşamı zafere ulaşacaklarına inançlarının tam olduğunu ifade etti.
İnşallah bu yollara revan olduk. Sizleri de ayaklarınıza gelerekten ziyaret ediyoruz. Her bir mahallemizi, her bir köyümüzü, her bir yerleşim yerini ziyaret etmek suretiyle sizlerden destek bekliyoruz. Bizler şu yapılan yolların en iyi derdini bilen insanlarız. Yaklaşık olaraktan on yıl ben muhtarlık yaptım Darcabaşı Mahallesi'nde. Biz milletimizin derdine derman olmak üzere geliyoruz inşallah. İnşallah. Bizleri desteklemenizi bekliyoruz.
Fatsa Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından asfalt serim çalışması öncesi sıcak asfaltla buluşturulacak yollarda P M T yol dolgu malzemesi çalışmaları devam ediyor.
Dolunay Mahallesi'nde P M T serim çalışmaları tamamlanmak üzere. Fatsa Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından asfalt serim çalışmaları öncesi sıcak asfaltla buluşturulacak yollarda P M T yol dolgu malzemesi çalışmaları devam ediyor. Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar'ın talimatlarıyla ilçe genelinde merkez ve kırsal mahalle ayrımı yapmadan yol yapım çalışmalarını hızlı bir şekilde sürdüren ekipler, trafik yoğunluğunun fazla olduğu ara caddeleri de asfaltla buluşturuyor. Fatsa Belediyesi Fen İşleri Müdürü Ayhan Uslu ise çalışmalar hakkında açıklamalarda bulundu.
Dolunay Mahallesi, Biçim Sokak'ta asfalt öncesi plant mix temel çalışmalarına başladık. Çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün Allah izin verirse P M T'yi bitirip yarın e, hava durumuna göre sıcak asfalt serme sıkıştırma çalışmalarına başlayacağız.
Gürgentepe ilçesinde beton yol seferberliği sürüyor. Akören Mahallesi'nde bulunan yollarda beton yol konforuna kavuşuyor. Gürgentepe Belediye Başkanı Yaşar Şahin de devam eden çalışmaların son durumu hakkında bilgileri paylaştı. Gürgentepe'de beton yol seferberliği sürüyor. Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediye ekipleri mahalle ve grup yollarının konforunun artırılması için mesaisini sürdürüyor. Bu kapsamda Akören Mahallesi'nde de grup yoluna kadar bulunan yollar beton yola kavuşturuluyor. Gürgentepe Belediye Başkanı Yaşar Şahin, Akören Mahallesi'nde devam eden beton çalışmaları hakkında son durumu paylaştı.
Gürgentepe'mizin Akören mahallesindeyiz. sekiz on mahallemize asfalt çalışması yaptık. Daha önce de cemevimizin yanından Işıktepe yönüne giden ana yola kadar buraya da beton yapmaya karar vermiştik. Çok şükür cemevimizin yanından şu anda bulunduğumuz yere kadar betonumuz geldi. Ana yola, yani hedeflediğimiz yere iki yüz elli üç yüz metre kadar bir yerimiz kaldı. İnşallah onu tamamlamak üzereyiz. Şu anda beton atma işimiz devam ediyor. Büyükşehirimize teşekkür ediyoruz. Akören mahallemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Akören Mahalle Muhtarı Cevat Şanlı da yatırımda emeği geçen herkese teşekkür etti.
Teşekkür ediyorum. Başta İlmi Başkanım olmak üzere, daire başkanlarım olmak üzere, Yalçın Bey'e, Abdülkadir Bey'e, Caner Bey'e özellikle bütün teşkilatta hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok az bir yerimiz kaldı başkanım. Allah izin verirse çok yakın bir sürede biteceğine eminim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum başkanım.
Ünye'de dört çocuk annesi dolmuş şoförlüğü yaparak aile ekonomisine katkı sağlıyor.
Ordu'nun Ünye ilçesinde kırk iki yaşındaki Fatma Günay ailesinin geçimine katkı sağlamak için dolmuş şoförlüğü yapıyor. Gürecülü mahallesinde eşi İbrahim Günay'la uzun yıllardır market işleten Fatma Günay yaklaşık üç ay önce dolmuş satın aldı. İlçede bir nolu dolmuş hattında iki aydır şoförlük yapan dört çocuk annesi Günay yirmi yıldır araç kullandığını söyledi. Günay ilçede kendisinden başka kadın dolmuş şoförü olmadığını ifade ederek kadınlardan güzel tepkiler aldığını dile getirdi.
yirmi yedi senedir bu dolmuş hattındaki arkadaşları e, tanıyoruz. En sonunda nasip oldu, dolmuş hattı almak da nasip oldu. Gençler bindi arabaya. E, gençlerden çok güzel tepkiler aldık. Abla bravo, çok güzel kullandın. Tebrik ederim abla.
Fatma Günay'ın eşi İbrahim Günay ise eşiyle gurur duyduğunu söyledi.
Bir başka oluyor yani. Eşin de araba kullanması, kendinin de araba kullanması. Ben gurur duyuyorum yani her yönden yani. Kadınların da tabii yani bu işte yapmayacağı bir iş olmaz yani.
Bir nolu Dolmuş Hattı Kooperatifi Başkanı Mahmut Pak da aralarında kadın şoför olmasından memnuniyet duyduklarını kaydetti.
Sadece erkeğin yapacağı bir iş gibi biliniyor ama Fatma ablam bu işe başladı. İnsanların tepkisi çok farklı oldu.
Sevgili izleyenler, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olacağız. Mutlu akşamlar.